Evet, yıllardır çok isteyip gelemediğin Mercedes Müzesi hakkında.
Yıllardır mı?
<laughs> Senin istemediğin.
<laughs> Çocukluktan hayalim ya. Çocukluktan doğdum. 2 yaşıma geldim. Mercedes, Mercedes, Mercedes.
Senin istemediğin ama benim istediğim.
Evet. Uğur çok istiyordu.
Var mı söylemek istediğin?
Geldik bakalım, girelim artık, girelim.
Söyle bakalım, iki bilet kaç paraydı?
Kaç paraydı? <laughs> 15 mi bilmiyorum kaç?
Hayır, 20.
Ha, 20. 2 bilet 20. Kişi başı değil. 2 kişi.
Kişi başı 10 euro bilet. Adamın yapmadığı kalmamış.
Nasıl bir şey ya? Ne güzel yapmışlar mı? Baksana bir ön tasarımı. İnanılmaz güzel.
Asansörle en üst kata geldik. Herhalde buradan döne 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 aşağı kadar ineceğiz.
Böyle bisiklet alsak ikimiz bineriz ya. Bunu satıyorlar.
Ha? Böyle bisiklet mi lazım?
<laughs> Satıyorlarsa baksana ne güzel. Kişi binmişler. Nasıl
Biraz eski gibi duruyor bisiklet.
Ben antik şeyleri severim.
1889'dan ama.
Bu neymiş ya?
Mercedes'le konuşalım bakalım, veriyorlarsa.
Ayinler görünce hala Türkçe kullanmam. Bu neymiş?
Buradan döne döne aşağı doğru ineceğiz diye ümit ediyorum. Karl Benz'in ilk dört tekerlekli otomobili.
Baksana bununla teslimat yapıyorlarmış önceden. Volkswagen diyor. Delivery vehicles.
Zaten her şey için araç yapmış herhalde. Yangın söndürme.
Ama bu teslimat in taksi gibi mi?
Asansörle en üst kata çıktıktan sonra bir at heykeli karşılıyor. İlk baştaki ürettikleri araçlardan aşağı doğru şu şekilde ilerliyorsunuz. Muhtemelen aşağı doğru daha modern araçları görmeye başlayacaksınız.
Çok iyi.
Bu da ilk modern otomobilmiş.
Aa, çok güzel. Bir şey diyebilir miyim? Nereye oturalım?
Demek ki ilk modern otomobilde koltuk yokmuş.
<laughs> Ayakta. Ayakta.
Ayakta seyahat ediyorlarmış.
Hayır, adam oradaki şeyin aksesuarını bile düşünmüş. Ne güzel şık yapmış, koltuk yok. Kendi rahatın için mi?
Koltuk vardır da belki kaybolmuştur ya.
Sana böyle bir şey olur mu?
1900'lerin başlarında ürettikleri araçlardan sonra şuradan tekrardan aşağıya doğru gidiyoruz.
1907'de üretilmiş o beyaz olan. Çok güzel değil mi?
Halkayı tamamlamak için. Aşağıda müthiş şeyler var. Ürettikleri Zeppelin motorlarını bu şekilde böyle tavana asılı şekilde sergilemişler. Müthiş duruyor ya. Zeppelin motoru değil mi işte? O uçak motoru, evet. Burada Zeppelin motoru üretmişler. Burada da uçak motorlarından yine tavana asılı.
Mayıs 1927'de Charles Lindbergh tek başına uçan ve durmaksızın Atlantik'e geçen ilk insan olmuş. 33 saat 29 dakika sürmüş.
Wow.
New York'tan <laughs> Le Bourget, Paris yakınlarında bir yere uçmuş.
33 saat.
33 saat.
Burada böyle fotoğraf noktası diye bir yer var. Müthiş görünüyor aşağıdaki araçlar. Burada Mercedes'in kamyonlarının olduğu bir alanda var. Bu da uzaktan çok güzel görünüyor. Bu tarafa doğru da gidelim.
Oo. Parçalarının olduğu bir alan var. Burada da kamyon var. Çok güzel <laughs> görünüyor.
İçeriye girebiliyorlar.
Yok, posta kamyon değil mi? Österreich'e Post diyor.
He.
Yine müthiş Almancamla harika bir telaffuz. Çok güzel <laughs> görünüyor. 1954 300S Cabrio. Mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. <laughs> Bu sade 300. Bu 1952. Burada da bir adet kamyonu var. Bu da 1960. Asıl arkada mükemmel bir tane var. Onu görmemiz lazım. Bu yarış araçlarından biri diye tahmin ediyorum. Az önce taşıma kamyonunun üstünde de aynısı vardı. 55 300 SLR. Asıl canavar burada ya. Asıl canavar 55 300 SL Coupe. Mükemmel. Bunun güzelliğe bak. Bunu veriyorlar mı? Alabiliyoruz mu?
Çok güzel.
Ama veriyorlarsa bunu veriyorlarsa alalım ya.
Kapı nasıl açılıyor? <laughs> Ne kadar ki?
Kaça satıyorlar bir soralım bakalım.
Kaç model oluyor? 1954 50.
54. Şey 55 pardon. Bir de bu açıdan göstermem lazım. Gerçekten mükemmel ya.
Aber keine normalen, sondern
İnanılmaz güzel ya.
Burada bir tane daha 300 SL var. İnanılmaz güzel tasarımlar ya. Çıkışta kaça veriyorlar bir soralım bakalım. Çıkışta kaça veriyorlar sormamız lazım.
Hı?
62 Roadster 300 SL.
O açılanı alacağım ben ya.
Açılanı mı alacaksın?
Evet. Şey ferah olur biliyor musun?
İyi bakalım, hadi hayırlısı olsun.
Sıcak olmaz yani. Sıcaklarsam açarım biraz. Sana sonra.
Giderken mi açacaksın?
<laughs> Onu alalım da Türkiye'ye onunla gideriz. Ha? Ona ne kadar mazot yakar ya?
Hayırlısı bakalım.
Sence uygun mu? <laughs> Gerçekten onlar benzinli mi? Dizel yok o zaman tabii. Var mı? Eski çağlarda dizel.
Dizel var canım. T ne zaman bulmuşlar dizeli? Kamyonları dizel.
Bak biz bunun hikayesini kursta öğrendik. Bertha Benz o zaman
Hangisinin hikayesi? Sen T en tepedekinin hikayesini diyorsun.
Mercedes'in Bertha Benz Mercedes'in kurucusunun eşi. Neydi bu adamın adı?
Tamam ama sen
<laughs> Kurucusunun adı ne? Oho.
cehaletten öleceğiz, boş ver.
Anam ya. Sana bu hediyeliklerden alalım mı? Koleksiyon yapacak mısın?
Olur. Çıkışta hediyelik eşyaya bakarsın.
Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz. Sen camdan aşağı yuvarlanır gidersin valla.
Keşke bu dönüyor mu? Aa, ya.
Çok şey yapma onu istersen de.
Ay.
Durduk yere 3-5 bin euro içeri girmeyelim.
Bak gördün mü? Eski itfaiye araçları böyleymiş. O hortumlar.
İtfaiye aracı mı yazıyor orada?
Evet itfaiye miydi? Bana da güzel ya.
Ha, evet, Feuerwehr aynen. Bunu öyle günlük alıp kullan ya.
Alperen. Çok iyi ya.
Burada farklı araçlar, farklı amaçlar için ürettikleri araçlar var. Pek tarihe göre değil, genelde amaca göre. Şimdi biraz daha aşağı iniyoruz. Sol tarafta tamamı Mercedes'le alakalı olmayan, yani aşağı doğru indikçe günümüz tarihine doğru çeşitli bilgiler var yukarıdan aşağıya doğru.
Tarihle ilgili kültürel bilgiler.
Ama güzel bilgiler var.
Bak Beatles var. Muhammed'e yer vermişler. Beatles var, Tarık var, Chaplin var, Çelebi var.
Yani her şeyle ilgili var. Dünya Savaşı'ndan fabrikasyona. Şu an saçmaladım mı?
Yani ilk aya çıkışa kadar her şey var yani. Rock Festival'in Woodstock diyor. Yani Rock Festivali'ne kadar her şey var. Şurada da bir adet müthiş bir otobüs var.
Roma kazası ama
64 230 SL. Burada 64 220 S.
Bunu böyle taşıyorlarmış gerçekten. Bak gösteriyordu burada.
Ha, önceki araç çekme şeyi bu muymuş? Şu üstünde. Yok ya, bu başka bir şey.
Hayır ama bak onu öyle böyle çekiyor. Bak. Araç çekme şeyi değil de otomotiv gelişimindeki
Araç geliştirmede ölçüm metotları diyor. Ha, böyle değişik bir şey yapmışlar. Niye ölçüyorlar?
var ya, dünya külleri. Baksana bir arkasına. Arkasını gördün mü?
300 Messwagen diyor.
Oo, arkasına bak.
60. Herhalde test departmanı türünün tek örneği olarak üretmiş bunu. Üstünde ölçüm aletleri, ağır ölçüm aletleri vesaireler varmış. Test sürüşlerini kontrol etmek için. Çok değişik gerçekten. <laughs> Artık burada yavaş yavaş 80'lerden var. 84 190E.
Safety Research yapmışlar gördün mü parça? Keşke birinin kornasını çalsalar ya.
80 300, 80 300 SD.
Merak ediyorum nasıl korna.
Tabii bu S sınıfı Mercedes'in lüks sınıfı. Ama 80'lerde bile gerçekten çok lüks duruyor. Bu araçlarda artık güvenlik önlemlerinden, en azından bu alanda güvenlik önlemlerinden yaptıkları araştırmalardan bahsediyorlar zaten. Airbag, ABS şu halkadan dönerken onlarla ilgili şeyler de var. Burada güvenlik araştırmaları ile ilgili yaptıkları şöyle paylaşımlar, şurada da sesli olarak dinleyebileceğiniz bir alan var. Şuradan da başka bir yere gidiyor. Bakalım o nereye gidiyor. Güzelim GR serisi Jeep'e bir şeyler yapmışlar arkaya ama tam olarak ne yaptıklarını bilmiyorum.
Evet. Daha arkada başka bir göz değil mi?
Oo.
VIP'ymiş.
VIP araç olarak yapmışlar.
Almanya'ya 2. John Paul'un gezisi için yapılmış. Özel olarak yapılmış bu. 1980'de.
Ha, bulletproof glazing falan diyor. Kurşun geçirmez kaplama falan yapmışlar.
Şey diyor.
Kırmızı.
Papayı rüzgar ve şeyden ne? Yağmurdan korumak için yapılmış. Öyle diyor. Arkadaş.
Ya. Ben dandik diyordum, meğer kurşun geçirmez yapmışlar. Burada karışık modeller var. Çok fazla S serisi aracının sergilendiği yerler var. Burada bir tane daha 59 190 SL var ama bunun azıcık böyle boyaları moyaları çıkmış. Herhalde bunu hor kullanmışlar ya.
Baksana ya, şunu boyar insan.
Bunu biraz hor kullanmışlar galiba.
Kaç yazıyor orada? 55 mi 65 mi?
59 hiçbirini tutturamadım. Şimdi biraz daha aşağı iniyoruz. Yine bu sefer 80'lerden başlayan bir tarih. Ve bu sefer şurada şöyle araçlar. Gerçekten müthiş görünüyor. Solda yine tarih. Bu sefer 80'lerden başlayan tarih. Bu da 2015'te üretilen Concept Intelligent Aerodynamic Automobile diye geçiyor. İki araç bir tanesinin içinde diyor ama 2015'te bu konsepti üretmişler. Şurada da bu bölümde artık biraz farklı motor seçeneklerine yer vermişler. Şuradaki elektrik drive, şuradaki farklı motor çeşitleri, hibrit elektrik.
Ses gidiyor mu?
Şuradan.
İşte gidiyor değil mi?
Vallahi inşallah gidiyordur. Konuş bakalım. Seninki gidiyorsa. Biraz sesli konuşmaya çalışıyorum.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Eins, zwei, drei. O kadar ben de biliyorum.
Sen zaten daha iyisini biliyorsun bak.
Benim Almanca su ya maşallah.
Aa bak bak, asansör çeksene nasıl geçiyor. Şimdi biz bunu ilk gördük.
Şurada.
Kadın dedi ki asansörün yanından şey yapın. Ben asansörü aradım arkadaşlar. Dedim ki hani asansör? Böyle asansör mü olur?
Bekle.
Geldik. Online bilet aldığımız için o aşağıda gördüğünüz asansöre birkaç kişi birkaç kişi koronadan dolayı çok kalabalık olmadan bindiriyorlar. İlk önce en üst kata çıkıyorsunuz. 5 kat mıydı burası?
Yok ya, bayağı var.
Tahminimce daha fazla da olabilir. En son Ihlara Vadisi'nde bu kadar yoruldum.
8 kat falan mı?
<laughs> 300 küsür basamak. Bu ondan beter yani. Ki buraya yürüyerek gelmedik, toplu taşımayla geldik.
Ondan sonra oradan da geze geze iniyorsunuz. Bir de hem sağlı hem sollu, değil mi? Gezerken mesela ilk bir iki katta onu atladık.
Evet. Bir yarım kat gibi bir yarım kat var.
Ha evet.
Bir de soldan normal takip ettiğin yol var.
Hani sanki
Burası işte mesela yarım kat.
bir yol takip.
Buranın devamı yok ama devamını sol taraftaki yine halkayı takip ederek gitmeniz lazım. Az önceki kat sorusunun cevabı şöyle. Her katta ne olduğunu görebildiğiniz 8. katta Pioneers, 7'de Mercedes, kamyonlar vesaire diye aşağı kadar iniyor. Şu anda 3. kattayız. 8 katlıymış. Ne bu, cenaze aracı mı?
<laughs> Tövbe estağfurullah. Hakikaten değildir be.
Ne bileyim, mumlar falan var.
Hı?
Ne olduğunu hala anlamadım.
İtalyan firması tarafından yapılmış.
Yapılmış da.
Yarış istediği ne?
75 model 200'de cenaze aracı olarak yapılmış. İtalyan firması tarafından yapılmış galiba bu. 8 katlı git git bitmiyordu. Burada şöyle bir gösterim alanı var. Bunu da gösterelim. Burada Mercedes'in motor sporları tarihinin olduğu kısım.
Burada yarış tarihiyle ilgili bayağı bir şey var. Truck Racing, Sports Car Championships, Formula 1, DTM. Şu manzara müthiş görünüyor ya. Genelde biz bu araçları uzaktan televizyonlarda izliyorduk ama. Motor sporlarının tarihini 52 ile 55 arasındaki kısmını gösteriyor burası. Orası 34-39. Gerçekten çok köklü bir motor sporu da tarihi var. Diğer alanlarda olduğu gibi herhalde otomobil üretmedikleri ya da motor üretmedikleri herhangi bir şey yok. S'si var mıymış?
Şapkayı beğendim de ona.
XS'si varsa? He?
<laughs> Şunu beğendim de.
Tamam, XS'si var mı soralım bakalım onu da. XS varsa.
Ben burada çok soğuklar olduğunda onu takabilirim. Utanmam.
Tamam.
Çok havalı değil mi?
Mercedes'le konuşalım. Senin motor sporları şeyini alsınlar.
Ama 62 diyor ya. Geç kapı da güzel.
62 euro muymuş?
Bir de şey vintage şeyler var da 54 diyor ya.
1962.
<gasps> 54 mü?
54'te derin varmış ya.
Vay arkadaş, hediyenin gözüküyor.
Buradan yavaş yavaş çıkışa yaklaştık ama hala aşağıda inanılmaz şeyler oluyor.
Burada restoran gibi bir şey mi var?
Şu an beklediğim anlardan birine geliyoruz. Shop'un yakınına geldik. Bakalım müzenin hediyelik eşya kısmında neler var. Bayağı büyük bir yere benziyor ama. Hadi bakalım. İçeride bayağı çeşitli ürün var. Saatten Aksesuara. Tabii Mercedes varsa Mercedes'inizi almak daha mantıklı anahtarlıklar ama bizim artık Mercedes alınca anahtarlığını böyle alırız. <laughs> Gerçekten gümüş takı bile satıyorlar. Parfümden eldivene, kendi parfümlerinden kalemlerine, parıl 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 kalemler. Şu 29 euroymuş. Küçükler 16'ymış. Burada görünenlerin hepsi 8 euro falan galiba. Bayağı bir çeşit var. Kutulu falan değil ama bayağı bir çeşit var. Ne kadarmış bu?
12, 11.90. Şu arkadaki 345 euro, 328 euro, 254, 340.
Gerçekten çantadan duvar şeylerine mouse var. Şöyle mouse yapmışlar. Telefon kılıfı.
Ha, böyle magnet seti varmış 9.90. <laughs> Bir sürü var. Şöyle görünüşü.
Modeller orada. Burada bir de EQ Silver Arrow var.
Pahalı bunlar ya.
Bunların fiyatlar yüksekmiş. 110 euro.
Şu küçücük şeyi bile 30 şeyleri gördün mü? 14 euro.
110, 120 euro. Şu 1'e 43 modeller 50 euro. Buradakilerin fiyatlarının maşallah var ya. Şu 950 euroymuş. Artık nasıl bir diecast modeliyse. Şu görünmeyen 1'e 87 model, yani görmek için şöyle kıyaslayalım.
Bunlara hiç para verilmiyor. Şu yani bak parmağımla kıyasla.
<laughs> Parmak kadar model 16 euro.
Ne hissediyorsun Uğur Yıldız'cığım?
Euroların uçuşunu hissediyorum.
<laughs> İkisi hediyelik zaten ya.
İkisi hediyelik. Ne ikisi? Üçü hediyelik.
Ha evet, üçü hediyelik. Biri kendine.
Biri kendime. Dışarıda da yağmur başladı baksana.
Olsun da ne yapalım. Kısmet. Hadi bakalım. Porsche'de görüşürüz.
Hadi bakalım.